Ondan sonra da geldim. Benim adım da Kerem Alp olarak tanınırım. Siz hiç bu adı duydunuz mu?
Yok duymadım.
Peki ben niye esas ismimi kalkıp da o zamanlar vermedim? Benim haddinden fazla bir insan.
Ama şimdi bu şey polemimiz o değil yani sorunumuz o değil.
Lütfen beni dinler misiniz?
Evet siz soru, sorunuz bu muydu
Bir ben sorunum burada
Bir şey soracağım.
efendim?
de- dernek için yani meslek
Hayır.
O zaman sorunuzu bir sorun
için ne yapılıyor, ne
Benim
efendim de çünkü
yapılması lazım, ne yapılacak?
haddimden fazla bir insanı cezaevine soktuğumu bilmezsiniz.
Bu meslek nereye gelecek? Bu kanun çıkması için arkadaşlar tasarıyı hazırlarken bize nasıl yardımcı olacaklar?
Lüt- Lütfen beni dinler misiniz?
Ya da bu tasarı kabul yani şu anda İçişleri Bakanlığı'nın ön komisyonunda tasarı.
Bakın bir dakika beni dinler misiniz? Lütfen. Lütfen.
Yani şu anda incelemede birinci sırada ve bunu buraya getiren biziz.
Lütfen.
Yani bunu e,
Bakın
Hangi tasarı
şimdi
beyefendi ben
var
konu
size bir şey sormak
yani?
partiye de giriyor.
istiyorum.
Peki.
Hangi yetkide kanun hazırlıyor?
Benim sormak istediğim, söylemek istediğim farklı.
Bir dakika.
Bakın beyefendi ben size bir şey sormak
Bizi
Peki
Ve biz ve
istiyorum.
Bir
e,
biz de- demiyoruz ki herkes emniyet mensubu, jandarma mensubu ya da asker
dakika. Hangi yetkiyle?
Bir dakika bir şey
Koray Bey, Koray
mensubu, yani emekli
sormak istiyorum.
Bey, Koray Bey size bir cevap versin.
olanlar yapmasın bu işi. Bu işin bir okulu olsun.
Evet siz sorunuzu sorun lütfen.
Herkes bir sınavdan geçsin, ağır bir sınavdan geçsin.
Can Bey, Can Bey, Can Bey bir dinler misiniz?
Ve e,
Böyle karşılıklı konuşursak olmuyor.
Bakın 20 sene emniyet teşkilatı.
Koray Bey lütfen sorunuzu sorun.
14 sene bu işi yapıyorum.
Evet.
34 senedir anlayamadım da siz nasıl iki günde dedektif oldunuz çok merak ediyorum.
Evet.
Evet.
ben 2005'ten beri dedektifim merak etme güzel kardeşim.
Fakat 2005'ten beri de
Ne mezunusun?
Peki.
ben 34 senede daha öğrenemediğim
Evet, evet.
Peki.
çok şey var.
Peki öğrenemediğim çok şey var diyor.
Olsun ben çok öğrendim merak etmeyin. Biz öğrendik ki kanun tasarısını hazırladık.
Reklama gideceğiz. Ben size şu...
Öğrendik ki bunu bir meslek haline getirmeye çalışıyoruz.
Yasa tasarısını siz hazırlayamazsınız ki.
Öğrendik ki bu mesleği bir yere getirmek için birkaç iyi adam yolumuza devam
Bir dakika yasa tas...
Çok kısa bir belgeyle cevap vereyim.
ediyoruz. Siz e, devam edin.
Siz yasama organı değilsiniz.
Mehmet Bey kusuruma bakmayın programınıza katılamadım.
Peki Can Bey, Can Bey lütfen e,
Ben fazla polemiğe girmek istemiyorum bu arkadaşlarla.
E girdin zaten.
peki e, siz bir belgeyle
Girdin zaten.
Yeterli bu.
cevap vermek istiyorsunuz.
Hayır girdin zaten.
Buyurun.
Oldu Mehmet Bey.
Şimdi ben
E, sizin başka soracağınız, sormak istediğiniz şey varsa.
Peki Can Bey çok teşekkür ediyoruz. Peki Can Bey e, hiç yakalandınız mı siz? Can Bey hattan düştü.
Şimdi Mehmet Bey şöyle ben cevap vereyim. Ben e, 1995 senesinin 6. ayında bu işe başladım.
Evet.
E, hemen hemen Türkiye'de ilk başlayan kişi benim. Bununla ilgili Basmane Vergi Dairesi'ne müracaatta bulundum. Dedektiflik işletmesi açamayacağım bana belirtildi. İzin verin dedim.
Benim şu soru, soru sorumuzu evet.
Bu mesleğe ben Can Bey'in e, sormuş olduğu soruya bir cevap vermek istiyorum.
Kısaca lütfen.
Kısaca ben cevap vereyim. Şimdi ben e, bu işe aracılık hizmetleri olarak izin veriyordu maliye.
Hı hı.
Maliyede meslek kodu olmadığı için dönemin Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'la ben kendim kendimi arabasının önüne attım.
Evet.
Efendim dedim biz para kazanmak istiyoruz. Kazanmış olduğumuz paradan vergi ödemek istiyoruz. Ama bu mesleğin şirketini kuramıyoruz. Niçin dedi? Bizim dedim daha meslek kodumuz yok. Faaliyet meslek kodu olmadığı için hemen konuyu kendi kurmaylarına aktardı. Beni dinlediler.
Evet.
Ben Maliye Bakanlığı'nda dedektiflik maddesi olarak eee tabii ki.
Peki tamam bunu onu konuşuruz. Benim lütfen sorularıma cevap verin. Onları konuşuruz.
Ya ben beyefendinin sorusuna eee, cevap veriyorum da buyurun.
Onları konuşuruz. Ben kısa ve net olarak şunu soracağım hepinize.
Tabii ki. Buyurun.
Siz hiç dedektiflik hayatınızda yakalandınız mı?
Şahsen ben yakalandım.
Yakalandım.
Nasıl yakalandınız? Kısaca anlatın.
Kısaca yakalandığımda e, yani müşteri ta- takip etmiş olduğum kişi tarafından e, beni mi takip ediyorsun, arkamdan neden geliyorsun gibi bazı e, ufak tefek e, olaylarla karşılaştım.
Kime yakalandık? O da önemli.
Pardon beyefendi yanlış anlaşıldı diyerek arkamı döndüm, yoluma devam ettim. Tabii bu arada diğer ekip arkadaşlarımı göreve devam ettirdim.
Evet. Siz yakalandınız mı efendim?
Tabii ki.
Nasıl yakalandınız?
Büyük bir dolandırıcılık olayında şahsı takip ediyordum. Çevreden şahsın eee şahsı bilgilerimi vermişler, araba plakam vermişler.
Özel dedektifken değil mi?
Tabii tabii özel dedektiflikte.
Siz de yakalandınız. Peki size soralım.
Tabii ki yakalandı. Yakalanmayan yoktur ki.
Efendim?
Yakalanmayan yoktur ki. Yakalanmıştır. Ama önemli olan nedir biliyor musunuz? Yakalandığınızda ne tepki verdiğiniz önemlidir. Az önce Bilal Bey'in dediği gibi pardon beyefendi deyip geçersiniz ya da adli makamlık olursunuz. Ha ben aynı Bilal Bey gibi
Her zaman o kadar şanslı olmaz.
Peki Mehmet Bey size geldi sıra.
pardon deyip geçtim.
Siz yakalandınız mı?
Evet ben de tabii ki yakalandım ama e, Bilal Bey'in dediği gibi pardon yanlış anladınız deme şansım yoktu. Çünkü e, takip ettiğim kişi önemli bir e, siyasi gazeteciydi. Dolayısıyla da emniyet tarafından kendisine verilmiş olan e, koruma ekibini e, fark etmediğim için e,
Evet. Ga- gazeteci niye takip ettiniz efendim?
özel hukuk davası.
Özel hukuk davası.
Evet.
Bu da enteresanmış. Efendim biz de eee, bir dedektifi yakaladık.
Aa.
Bilmiyorum hiç eee, belgeyle sizi yakalamadık.
Beni mi yakaladınız?
Nasıl oluyor?
Bir eee, dedektifi yakaladık.
Allah Allah.
Eee, onu bir izleyelim. Bakın nasıl dedektif yakalanıyormuş.
Hadi bakalım izleyelim.
Ondan sonra bu tartışmayı hep birlikte devam ettirelim.
Enteresan. Dedektif yakalanırsa artık ne yapılır?
Efendim izleyelim.
Ekran nerede?
Biz zirve dedektiflik olarak kapımızı daima müşterilere açık tutarız. Ee, oturmaz mıyız?
Caddenin başında.
Herkesi faka bastıran, yakalayan, kül yutmaz dedektiflerimizden hangisi neştere sobelendi? Hangi dedektif ava giderken avlandı? Neşter ekibi hangi dedektifi faka bastırdı, kül yutturdu? Hangi dedektif aldatılan eş sandığı elemanımızla neler konuştu? Ve aldatan eş sandığı diğer elemanımızı nasıl takip etti?
Kocanızın sizi sizinle mi aldattığını düşünüyorsunuz? Bunu yapmayın, bu evliliği zedeler.